Sevgili arkadaşlar selamlar, merhabalar. Sayısalcı Drama YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım ben Ahmet Serhat. Bugün sizlere Yayın Denizi Pro yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası incelemesini yapmak istiyorum. Kapağında da gördüğünüz üzere arkadaşlarım tamamı video çözümlü ve dijidemi nokta com'dan da dijital koçluk fırsatı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. İçeriğine bakalım arkadaşlarım isterseniz. Aynı zamanda da lise destekten de video çözümlerine yine buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlarım bu kitap sizlere ne yapacak, ne yapacak yani sizlere ne kazandıracak ve kitabın içeriği neler arkadaşlar, buradan bakabilirsiniz. Testler konu başları ve kazanımlara göre dikkate alınmıştır. Her test kendi içerisinde öğrenme sırasına göre hazırlanmış. Öğrencinin kitapları tam verim sağlayabilmesi için rehberlik bölümü eklenmiş. Öğrencilerimizin soruları çözerken nerede takıldıklarını tespit edebilmeleri için konuya ait her tip soru çeşidine yer verilmiş. Algı ve yorum gücünü ölçen sorular var. Ünite tekrar testleri ve konunun bir bütün olarak değerlendirmesi sağlanmış. Kitap sonra deneme sınavı eklenmiş. Tamamı video çözümlü. Bu kitap size ne kazandıracak? Her soru tipini görmenizi sağlayacak. Seviyeniz belirlerken yol gösterecek. Akıl ve mantık yürütmenizi kolaylaştıracak. Düşünme becerinizi geliştirecek arkadaşlarım. İyi öğrenmenizi ve kavramanızı, kavramanız ve pekiştirmenizi amaçlanmış arkadaşlar. Kitabın içerisinde üç yüz dört adet sayfa var. bin üç yüz doksan dokuz tane soru var. Zengin soru sayısı. Ve içerisinde yüz otuz bir soru var. yüz otuz bir test sayısı var arkadaşlarım. Sonra da bir adet matematik deneme sınavı var arkadaşlarım, kırk soruluk. İsterseniz arkadaşlarım çalışma planını yapalım şeklinde mesela böyle bir testlerden önce bir rehberlik planı var arkadaşlarım. Buradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlarım içerisinde on bir üniteden oluşuyor ve sonunda deneme var dedik sizlere. İlk ünite polinomlardan başlıyor ve integrale kadar geçiyor arkadaşlarım. Polinomlar burada yine ÖSYM konu analizi verilmiş. Burada arkadaşlarım polinomlardan dikkat etmemiz gereken hususlar ve bilgiler verilmiş. Bunları siz eğer kitabı aldığınız zaman inceleyebilirsiniz. Yine çözümlere burada kare koduna ulaşabilirsiniz. Polinomlarla ilgili her çeşit soru tipine yer verilmiş arkadaşlarım. Karşımıza gelebilecek soru tarzlarına uygun hazırlanmış senaryo tarzı sorular var arkadaşlarım. Öğrenmeye ve pekiştirmeye dayalı sorular. Sonra arkadaşlarım ikinci derece denklemler. Yine dikkat kısmında bu konuyla ilgili bilgiler verilmiş. T Y T, A Y T ortak konusu arkadaşlarım ikinci derece denklemler. Soru tiplerini görüyorsunuz arkadaşlarım. Zaten A Y T'de yenisi soru mantığı yok. İşleme dayalı arkadaşlarım. Fonksiyonların dönüşümleri arkadaşlarım. Eşitsizlikler. Ünite tekrar testleri. Daha sonra permütasyon, kombinasyon, olasılık konusu arkadaşlarım. Bela bir konu.
Yine binom. Konu kazanımlarına göre gidiyor arkadaşlarım. Olasılık, ünite tekrar testi yine. Bu dört konudan tekrar testleri. Sonra logaritmaya geçiyoruz arkadaşlarım. İçerisinde dediğimiz gibi bin üç yüz doksan dokuz adet soru var ve soru sayısı olarak zengin. Trigonometri arkadaşlarım, burada da trigonometri on birinci sınıf trigonometrisinden başlıyor. on ikinci sınıf toplam ve fark formülleri, yarım açı formülleri şeklinde arkadaşlarım devam ediyor. Yine arkadaşlarım ünite tekrar testleri bunun içerisinde. Sonrasında arkadaşlarım limit arkadaşlar. Limitte karşımıza gelebilecek soru tipleri, ünite tekrar testleri. Sonrasında türev, değişim, anlık değişim oranına başlıyor. Türevde arkadaşlarım kitapta en kolay soru tipinden en zor soru tipine doğru gidiyor. Yani kitap şöyle genellersek orta seviye bir kitap diyebiliriz. Orta ve üstü diyebiliriz arkadaşlarım. Kolay bir kitap değil. Ama arkadaşlarım içerisinde sağlam soruların olduğunu dikkat çekmek, dikkat etmek isterim yani sizlere. Altını çizerek söylüyorum. İntegral arkadaşlarım. Daha sonra arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. İçerisinde bir adet denemesinde var arkadaşlarım A Y T. Buraları karekoddan ve çözümüne ulaşabilirsiniz. Soru tiplerini görebiliyorsunuz arkadaşlarım. kırk soruluk bir deneme. Ö S Y M ayarında hazırlanmış bir deneme arkadaşlarım. Deneme sınavları. Daha sonra test takip çizelgesi var arkadaşlarım arka tarafta. Burada da yine optik form var. Bu şekilde arkadaşlarım. Cevap anahtarları alt kısımlarda yazıyor zaten. Arkadaşlar bu kitabın fiyatı ise elli beş T L. Bugün zaten arkadaşlarım sizlere A Y T Matematik Soru Bankası incelemesini yaptık. Yayın Denizi Pro'nun. Güzel bir soru bankası arkadaşlarım. Orta ve üst seviye bir arkadaşlarımıza hitap edebilir. on üzerinden puanlarsak arkadaşlarım dört ila sekiz arası şeklinde ifade edebiliriz. A Y T Matematik Soru Bankası arkadaşlarım umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Sizler de arkadaşlarım beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız arkadaşlarım çok mutlu olurum. Herkese iyi seyirler, iyi günler diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.